Dünyanın en büyük mucizelerini o mini minnacık bebekler yaratıyor.
Ne oldu buna?
Amirim ses alamıyoruz. Galiba bir aksaklık var.
Savcım, bir sorun çıktı. Ses alamıyoruz.
Efendim Emir.
Sibel, e, evden ses alamıyoruz. Bir sorun mu var?
Yok. Hiçbir sorun yok. Bütün aletleri söktüm ben.
Neden? Sibel, ben sana söyledim. Bak bunun dönüşü yok. Çocuk oyuncağı değil bu. Biz tam bir şeylere ulaşmaya çalışıyoruz. Sen söktüm diyorsun. Niye söktün?
Yapamam. Ona ihanet edemem ben Emir. Çocuk varken olmaz.
Çocuk mu?
Evet. Çocuk. Tamam Derya, ben ararım seni sonra. Tamam. Hadi görüşürüz.
Ne çocuğu hayırdır?
Operasyonda bir çocukla ilgili bir bilgiye ulaşmaya çalışıyoruz da o. Tavşanım sen uyumadın mı? Sen neden uyumadın?
Al bakalım.
Nedir bu böyle?
Emzini istiyor musun anneciğim? Al bakalım bebeğim. Al küçük prensesim. Haydi.
Uçak biletin, hesabın ve sana yurt dışından tahsis edilmiş villan.
Yiğit.
Önce seni bir çıkaralım, sonra anneni de göndeririz. Gözün arkada kalmasın. Bir de yeni evlendiğimiz için bu boşanma olayı biraz uzun sürecek.
Seninle çok önemli bir şey konuşmam lazım Yiğit.
Tamam. Söyle ne söyleyeceksin?
Gel. Gelsene. Ya gel. Annem almış.
Güzel. Ne? Ne diyecektin? Bak Sibel, çok işim var.
Gerçekten anlamadın mı hala?
Neyi? Ya bak lütfen lafı dolandırma, gerçekten işim var.
Hamileyim Yiğit. O geceden. Ertesi sabah bunu unutalım dediğin geceden. Eğer şanslıysa, doğabilirse, senin hayatında bir yer bulabilirse... Hala istiyor musun gitmemi? Bir şey söylesene. Ya Allah kahretsin Yiğit, bir şey söyle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.